Değil dostun, düşmanından bile bir şeyler öğrenmeye başladığın gün sen bu işi başarmışsın demektir. Artık analitik düşünebilen, duyguyla değil akılla hareket edebilen, coşkuda piyasaya girmeyen, karamsarlıkta ve kötü günlerde elindeki ürünü satmayan iyi bir yatırımcı, iyi bir iş insanına dönüşmüşsün demektir. Esen rüzgarlar artık seni etkileyemez. Dışarıdan gelen dalgalar senin limanlarını artık yıkamaz. Çünkü sen dünyayı dışarıdan gelen dalgalara, gürültülere, patırtılara göre ayarlamıyorsun. Kendi içinden gelen dinamiklere göre ayarlıyorsun demektir. Bu da ne demek? Sen artık uzun vadeli düşünebilme yeteneğine ulaştın demektir. Uzun vadeli düşünebilme yeteneğine ulaşabilmenin en önemli şartı artık olgun ve kamil bir ruha sahip olmaktır. Olgun ve kamil bir ruha sahip olmanın birincil yolu nedir? Kendine saygın olması, kendini sevmendir.